Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güllü çantamızı yapmaya devam edeceğiz. İlk bölümde motif yapımlarını anlatmıştım. Öndeki gül motifi ve arkadaki altıgen motifimizi ve bu bölümde motif birleştirme şeklimi, çantama kulpumu nasıl monte ettiğimi ve motifleri nasıl yerleştireceğimizi biz bir şablon halinde çizdim. Onu da sol ya da sağ üst köşeye ekleyerek sizlerle paylaşacağım. Çantamızın bitmiş hali bu şekilde. İnanın görseniz canlı olarak çok daha hoşunuza gidecektir. Çok tatlı bir çanta oldu ve tamamen sizlerle beraber ben de sonunu aynı anda görmüş oldum. Çünkü deneme yanılma olarak yaptım. Yani daha öncesinde bir örnek çalışmamıştım. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Ve videomuza motifleri birleştirme kısmından devam ediyoruz. Kolay. Motiflerimi birleştirdim. Şimdi bu düz motifimizden altı tane vardı. Bir tanesi birleştirmeden bekletiyorum. Bu şekilde beş tanesini birleştirdim. Güllü olan motiflerimde aynı şekilde şu kısmı düşünmezseniz yine beş tane birleştiriyoruz. Şeklimiz alttakiyle aynı. Yani burada bir ekran görüntüsü alabilirsiniz. Beşini birleştirdikten sonra bir sağa bir de sola yine aynı motifimizden birleştiriyoruz. Burası ön kısım ve yanlarda da birer tane gül olacak çantamızı şöyle birleştirdiğimiz zaman. Alttakini hemen çekiyorum. Şimdi buradan buradan da birleştireceğiz ve buradaki boşluk çantamızın tabanını oluşturacak ve bu motif de buraya yerleşecek. Motifi nasıl birleştirdiğimi hemen size göstermek istiyorum. En son motifimizi yaptık, ipimizi kırmıştık.
En son burası olacak. Karşımızda bir tane saç örgüsü. Bunu atlayacağız. İkincinin altından geçiriyorum iğnemi. Ve tekrar bakın ipimiz buradan geliyor. Buradan aşağı doğru geçiriyorum. Ve bir saç örgüsü boyunu da ayarlıyorum. Ve kusursuz bir şekilde birleştirmiş oluyorum. Motiflerimi birleştirirken de burada tam ortada olduğum için ilmeklerin altından yürüterek köşe noktaya geliyorum. Şöyle yukarı doğru yöneldim. Gördüğünüz gibi şuradan şu baştan birleştirmeye başlayalım. Burada da köşe noktamızı baz aldım ve saç örgüsünün altından geçtim. Bir sonrakinden geçiyorum ve sıradaki noktaya battım. Çok aşırı sıkmıyorum. Bakın buradan çıktım. Bir sonrakinin altından geçiyorum. Karşıdan da yine ipimiz buradan gelmiş. Bir sonrakinin altından bu tarafa kaydım. Yani anlayacağınız her noktayı bir defa kullanıyorum. Şöyle karşıya geçerken yine bu şekilde.
Her geçtiğim yerden bir defa geçiyorum. Burada ipim bittiği için şöyle hemen ipimin ucunu alta çektim. Yeni iple devam edeceğim. Kağıt ipi çok uzun uzun keserseniz dikerken hemen çürüyüp kopuyor. O yüzden çok fazla uzun tutmamanızı tavsiye ederim. En son kaldığımız nokta şurası. Yeni ipimi dahil ederken gördüğünüz gibi ucunu böyle bırakıyorum. Sonradan alta çekip temizleyeceğim. Düğüm atmıyorum. Buradan şöyle karşıdaki motifin hizasına batıyorum. Gördüğünüz gibi ilk kenarı tamamlamış oldum. Şimdi bu kenarı tamamlayacağım. Daha sonra burayı dikeceğim ve buradan sonra da şöyle dolaşarak bütün kenarları dikeceğim. Burada da aynı şekilde dikişimizi yapıyoruz. Yani yine saç örgüsü kısmının altını kullanıyoruz. Aynı burada olduğu gibi. Şimdi ben buradaki dikişimi tamamladım. Ortadaki motifimi diktim ve şu kısımları da diktim. Gördüğünüz gibi tüm dikilmiş hali. Şimdi tam buradan katlıyoruz. Şöyle. Ve burada bir, iki, üç, dört, beş kenarı dikmeyeceğiz. Şimdi böyle katladığımız zaman bakın şöyle, burası daha sade olduğu için ön tarafı gösteriyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane kenarı dikmeyeceğiz. Yani burası çantamızın ağız kısmını oluşturacak. Şuradaki fazla olan bir tane motifimizi, bakın motifimizin bir, iki, üç, dört kenarı var. Burada da yine bir, iki, üç, dört. Buradan başlayarak motifimizi şöyle dikeceğiz. Motifin dört bir kenarını diktikten sonra bir de şuradan yukarıya kadar dikeceğiz. Yani çantamızın ağız kısmı burası. Şu iki kenarı birleştireceğiz. Ve motifimizin kalan kenarlarında burada bir, iki, üç ve dört şeklinde birleştireceğiz. Yan kısmını oluşturmuş olacağız. Bakın bu tarafta ben diktim. Motifimin kenarlarını diktim. En son yukarı doğru çantamın ağız kısmına doğru gelen şurası. Burasını da diktim ve bitti. Karşı tarafta aynı şekilde dikeceğiz ve ağız kısmına birkaç sıra sık iğne gideceğiz. Çantamın kulpunu tek taraflı monte ettim. Burada bir sıra sık iğne gittim. Tüm çevresini dolaşarak. Şu tepelerde çift battım. Burada da bir tane eksiltme yaptım birleşme yerinde daha düzgün durması için. Şimdi diğer kulpu da beraber yapalım. Kulpumuzu sık iğne yaparak önce birkaç sıra sık iğne ile çevreleyeceğiz, saracağız. Şimdi şu baştan başlayacağız. Burada bakın şöyle tam ortadakine çift batmıştım. Bunu soldakine ipimi monteliyorum.
Aynı yere batarak sık iğnemi yaptım, başlangıç sık iğnemi. Şimdi her sık iğneye birer defa batarak sık iğne yapıyorum. Birleşim yerine geldik. Burada bir önceki sırada, yani tüm etrafını dolaştığım sırada şöyle bir bu taraftan, şimdi burası ortalı oldu öyle yaptığım için, bir bu taraftan battım ve üç ilmeği beraber aldım. Birleştirme yerini yapmıştım. Şimdi bu sırada bu iki ilmeği toplamıştım. Tam ortaya denk gelen, bakın burası iki ilmeğin toplandığı yer. bir, iki, üç. Şimdi dört tane ilmeğim oldu. Bu şekilde topluyorum ve diğer sık iğneleri yine birer tane sık iğne yapmaya devam ediyorum. Yine bakın birleşim noktasına geldim. Burada da bir, iki ve üç tane ilmeğimi aldım. Bir tane de tığım üzerinde var. Dördünü beraber topladım yine birleşim yerinin düzgün olması için. Yine sık iğnelerimi bir bir yapıyorum. Bu birinci sıramızdı. üç sıra sık iğne yapacağım kulp için.
Burada çift battığım yer burasıydı. Bu birincisi, bu da ikincisi. Birinciye batıyorum, bırakıyorum. Şimdi burada hep ön sıradan sık iğne yapmak için ilmeğimi burada bıraktım. Siz burada isterseniz bir çatal iğne geçirebilirsiniz. İsterseniz işaretleyici ya da arasından bir ip de geçirseniz ilmeğiniz kaçmaz ama dikkat ederseniz bu şekilde de kaçmaz. Şöyle ipimi düzgün bir şekilde ölçerek ilk sık iğneye batıyorum ve burada bir ilmek aldım. Bir zincir çektim. Aynı yere batarak ilk sık iğnemi yapıyorum ve şu ipi aradan yürütmüş oluyoruz. Bu şekilde artırma eksiltme olmadan tüm sırayı sık iğne yaparak sıra sonuna gelelim. Sıra sonuna geldim. En son bakın ilmeği tutuyorum ve ilmeğimin çıktığı yere de tığımla batacağım. Buradan ilmeğimi alıyorum. Şöyle ilmeklerimizi sıkılaştıralım. İki ilmeğimiz oldu ve sonda açık bıraktığımız ilmeği de tığın üzerine alıyorum ve üçünü birden topluyorum. Bu sırayı tamamlamış olduk. Şimdi tekrar şöyle bakın küçük bir ilmek boyutu yaparak ipinizi ölçün öncelikle. Hiç gevşetmeden, kaydırmadan ipinizi. Hemen burada ilmeğimi alıyorum. Şu alttaki ipi fazla oynatmıyoruz, dikkat ediyoruz. Ve ilk noktaya batarak yine ilk sık iğnemi yapıyorum. Şuradaki ilmeğimizin de kaçmaması için zaten ipimizin ölçüsünü aldık artık.
Biraz şöyle genişletebilirsiniz. Ördükçe bunu yavaş yavaş küçültürsünüz. Ya da dediğim gibi işaretleyici çatal iğne de takabilirsiniz. Yine bu sırada bütün sık iğnelere birer defa batarak sık iğnemi yapıyorum ve üçüncü sıramı da tamamlamış oluyorum. Sıramı yine tamamladım. Sıra sonuna geldim. En son ilmeğimi alıyorum ve burada açık bıraktığım ilmeği de yine tığımın üzerine takıyorum ve topladım. Gördüğünüz gibi üç sıra sık iğnemizi yaptık. Şimdi kulpumuzu monte edeceğiz. Şöyle tutuyorum. Birleşim yerini isterseniz bantlayabilirsiniz. Ben içerisinde bırakacağım için bantlamıyorum. Şöyle yapıyorum. Bakın bir, iki, üç. Şu kısma önce ilmeğimi alttan getiriyorum. Tığıma taktım bakın. bir, iki, üç. Yani şuraya batıyorum ilk batım yerine ve alttan da getirip şuraya. Şimdi sıradaki batım yerine geçiyorum. Alttan yine buraya. İlmek kaydırarak birleştiriyoruz. Bakın buradan batıyorum. Kulpumun altından geliyorum ve şuradan geçtim. Şimdi üç sırada şurada eksiltme yapmıştık ya, oradaki yere battığımız için ilk sırayı yaptığımız yere batıyoruz. Burada birkaç ilmek fazlalığımız var ağız kısmına göre, şuraya göre. O yüzden bakın birkaç tane şöyle yapıyorum. Buraya batıyorum. Normalde sıradaki yer burası. Buraya batmam gerekiyor ama buraya batmadan tekrar ipimin olduğu yere batıyorum. Geçirdim. Bunu ara ara birkaç defa yaptığımızda zaten tam denkliyoruz ilmekleri.
Ve şu ilmeği de gayet rahat bırakın. Burada çok çekerseniz büzülme olur, düzgün durmaz. Çok gevşek bırakırsınız da hoş bir görüntü olmaz. Sıradakinden çıkıyorum. Burada hep aynı sırayı takip ettiğiniz için batacağınız yerler bakın gayet belirgin. Sık iğnelerin hizasına batıyoruz. Bak burası birleşim yeri. Burada batıyorum. Hemen bir sonraki adımımız burası. Buraya batmıyorum. Yine ipimin olduğu yere batıyorum. Orayı iki defa kullanmış olduk. Şimdi sıradakinden çıkıyorum. Bu şekilde yaparak kulpumuzu monte etmiş olacağız. Sıramı tamamladım. Bir kez daha aynı yeri iki defa kullandım. Yani burada iki defa yapmıştık. Üç defa aynı yeri kullandığımızda tam denk geldi. Burada sıramı tamamladım. Şöyle en son birkaç tane zincir çekiyorum. Sağlamlaştırmak adına. Kopardım. Şöyle hemen iç kısma çekerek ipimi bu işlemleri biraz daha ince bir tığ ile çok daha hızlı yapabiliyoruz.
Böyle birkaç sefer sabitlerseniz açılmayacağından emin olabilirsiniz. Çantamızı bu şekilde kulplarını da yaparak tamamlamış olduk. Şöyle bakın, burayı yapıştırmadım ama içine kıvıracağım. Çantamız hazır. Arkasını sade bir şekilde, ön tarafını da oldukça gösterişli bir şekilde görüntüyle kullanabilirsiniz. Çantamızı bitirmiş olduk. Burada size hatırlatmak istediğim bir püf noktası, çantamızın şu kenardaki motifleri dikmeden önce hepsini dikip hazır açık olduğu zaman astarını ona göre kesip dikebilirsiniz katlama yapmadan. Ben hazır olmadığı için yapmadım. İsterseniz de astarı yine açıkken kesersiniz. Bitirdiğiniz zaman kenarlarını makineyle ya da elde dikerek torba gibi içine geçirerek de dikebilirsiniz. Ağız kısmına da dilerseniz bir çıt çıt, bilmiyorum farklı bir aparat kullanır mısınız? Çok gerekte kalacağını sanmıyorum. Metal sap bayağı bir ağırlığını veriyor. Böyle de düzgün duracağını düşünüyorum ben açılmadan. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya dek hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.